Efendim merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. İşte kış günleri malumunuz. Günler kısa, havalar serin. İşte bulduğumuz mekanlarda vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bugün farklı bir formatla karşınızda olacağız. Ne gibi diyeceksiniz? Şimdi bugüne kadar coğrafyalara dolaştık, gidebildiğimiz mekanlar çerçevesinde. Bugün de tarihte bir yolculuk yapacağız. Tarihte dolaşacağız. Yani neyin tarihi diyecek olursanız malumunuz işte karavan tarihiyle ilgili neler yaşanmış, bu işin hikayesi nedir, nasıl başlamış, nasıl gelişmiş e, diye biraz e, düşündüm. Aklıma öyle bir fikir geldi. Dedim ki yaptığımız işin geçmişini bilmezsek geleceğinde inşa edemeyiz. Hani her konuda olduğu gibi. Şöyle bir karıştırdım interneti malumunuz. Efendim çok değişik, ilginç bilgiler çıktı. Hatta bilinenin çok daha gerisinde, çok daha geçmişe uzanan atalarımızın bu işi çok daha değişik şekillerde yaptığını gördüm. Az sonra bunları muhabbet çerçevesinde konuşacağız. Resimlerle de görselleriyle de ulaşabildiğimiz kadarıyla paylaşacağız. Efendim bu konuyla ilgili şöyle ulaşabildiğim internet kaynaklarına göre tabii en eski bilgiye doğru bir yönelelim. Şimdi e, bu birçok e, bu durum belki birçok izleyicimiz için e, ilginç gelecek. E, fakat birçok konuda olduğu gibi aslında karavanın tarihi de Türklere aitmiş. Nasılmış? Bir bakalım. Efendim tabi bu arada internetten faydalanacağım. E, ondan dolayı biraz mazur görün. E, çünkü tüm bilgileri aklımızda tutmamız imkansız. Biraz kaynağından okuyup paylaşacağız. Muhabbet tadında tabi.
Efendim, e, karavan dediğimiz gezen evlerin ilk mucidi, atı ilk ehilleştiren millet olan Türklerindir diyor. Yani İskitler başta olmak üzere Hun dönemine ait Türk kurgan ve buluntularında Türk atlı araba kalıntıları da bulunmuş. Yani Pazırık, Türk, İskit, Kurgan bunlardan başlıca olanlarıymış. Ee, yazılı kaynaklara göre ise bilgiler şöyle değerli dostlar. Türklerin gezer keçi evlerde yaşadıkları Hipokrat'ın yazılarında şu şekilde ifade edilmekteymiş. İskitler soğuk, yüksek, sulak, zengin çayırlıklı yerlerde yaşarlar. Bu İskitlere nomas yani konar göçer denir. Yani bir nevi göçebeliğin e, bir versiyonu. E, çünkü onların evleri yoktur ve arabalarda yaşarlar. Arabalarının en küçüğü dört tekerli, en büyüğü ise altı tekerli olup içi keçe ile kaplıdır diyor. Ev biçimde yapılmış, bazılarına tek oda, bazılarına ise üç oda bulunuyor. Bazılarında ise üç oda bulunuyormuş. İki ya da üç öküzle çekilen bu arabaları dostlar yağmur, kar ve rüzgarı geçirmiyormuş. Malumunuz açık arazide yaşıyorlar. Bir de dağların eteklerinde, yüksek yerlerde. Koyun, öküz ve atları onlara eşlik eder. E, hayvanlarını besleyecek otlak buldukları sürece herhangi bir yerde diledikleri kadar kalabilirler. Hayvan besini otlak bitince de başka yerlere göç ederler. Aslında bu yabancı gelmiyor bize. Yani e, bu normal e, diyelim ki yerleşik mantıkta da hani çadırların kurulduğu, obaların kurulduğu mekanları hayal edin. Yani onun e, resimde de gördüğünüz gibi araba üzerine monte edilmiş şekli. Aslında e, karavan belki son haliyle modern anlamda bugün bildiğimiz karavan ama yani tarihte kullanım şekline göre e, demek ki daha eskiden de bu şekilde bir ara çözüm bulunmuş. Yani insanlar şimdi sürekli çadır kur, çadır sök, onun hazırlığı, efendim işte taşıması, yüklemesi derken e, bunu daha sonra bir araba üzerine monte etmişler.
Ve kaldıkları yerlerde de sabitlemişler. Hayvanlarını çözmüşler. Onlar otlamış. Şimdi bir avantajı da şu benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi altı yüksek olduğu için yani su, çamur ve benzeri gibi şeylerden de uzak kalıyor bir süre. Ee, veya o süreler içerisinde diyelim. Daha sonra diyelim ki orada otlak, mera, çayır, çimen bitti. Ee, veya su kaynakları da olabilir haliyle. Zaten en çok e, Orta Asya'dan göçlerin gerekçesi malumunuz su konusu. Yani kıtlıklar, yokluklar ve benzeri. Yani böyle olunca da e, bu mantıklı bir e, çözüm bence de, kendi acizane düşüncem. Yani her an hareket etme şansınız var. Yani hazır duruyor tekerlekler üzerinde. Hayvanlarınızı bağlıyorsunuz ve bir sonraki mekana doğru yola çıkıyorsunuz. E, diyelim ki bir saldırı oldu obaya veya ihtimal belirdi. E, ne yapıyor insanlar? Çadırlarını sökmek için uğraşacağı zaman da hemen atlarını, öküzlerini bu arabalara bağlayıp bir sonraki mekana doğru yola çıkıyorlar. Bakın bir avantajı daha böylece ortaya çıktı. Yani şimdi bunu ileride konuşacağız belki ama çekme karavanla motorlu karavan arasında bile fark bir açıdan böyle oluşuyordu. Bir sıkıntı yaşadınız. Hemen motokaravanda kontağı çevirdiğiniz anda bir sonraki mekana gitme, oradan uzaklaşma şansınız daha fazla veya daha hızlı oluyor. Yani burada da öyle bir mantık güdülmüş, düşünülmüş.
Efendim, dünyanın en eski karavanı atlı ve son derece basitti. Resimde de görüldüğü üzere. Bilinen ilk karavan bin sekiz yüz seksen beş yılında Doktor William Gordon Stubbs tarafından tasarlanmış ve akça ağaçtan inşa edilmiş. Bu ilk karavanın yaklaşık beş buçuk metre olduğu ve karavanın isminin de The Wanderer yani avare olduğu bilinmektedir. Bu ilk atlı karavan ilk yolculuğunda iki at eşliğinde bir kitaplık, dolap ve piyano taşımayı başarmış. Fakat dönüş yolculuğunu bir trenle yapıp Londra'ya tekrar dönmüş. Bu ilk karavan Stubbs'ın kızı tarafından da bin dokuz yüz altmışlı yıllarda The Caravan Kulübü'ne hibe edilmiş ve halen orada sergilenmekteymiş.
Efendim yakın zamanda karavanla alakalı bilgiler şu şekilde. E, sirkler biliyorsunuz e, daha bir yaygındı eskiden. Yani hareket halinde bir yerden bir yere gidiyor. Ve o gidişlerde karavan ihtiyacı
doğuyor veya sirkin kurulduğu andan itibaren görevlilerin gece kalabileceği, konaklayabileceği bir mekan ihtiyacı oluyor ve karavanın ilk ataları da diyelim, yani yakın zamandaki ilk ataları da bu şekilde oluşmaya başlıyor. Daha sonra tabii bir şeyin icadı önemli veya varsa onun modernleştirilmesi, çağımıza taşınması önemli. Bir kere başladıktan sonra arz ve talep noktasında da tabii değişiklik arz ediyor ve çoğalarak artma yönünde bir gelişim arz ediyor. Daha sonra karavanlar gezgin tiyatrocular tarafından da talep görmeye başlıyor. Onların da kullanımına sunuluyor. Efendim, ulaşabildiğimiz kaynaklardan yola çıkarak e, yakın zamanda bu karavan işinin İngiltere'de başladığı biliniyor. Onun da görsellerini paylaşacağız ara ara. E, yapılıyor, talep görüyor. Efendim işte tabii ilk zamanlar biraz alım gücünün üzerinde ama daha sonra kısmen fabrikalaşıp e, biraz daha fazla üretmeye başlayınca alım gücünü de olumlu yönde etkiliyor. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra malumunuz Avrupa'nın genel sıkıntısı, e, karavanla alakalı talep ciddi anlamda düşüyor. Fakat firma bu sefer de orduya bu türden karavanlar yaparak hem karavancılığı devam ettiriyor hem de kendi varlığını da bir şekilde korumuş oluyor.
Yani o günden bugüne tabii e, alanla ilgili e, ne arttı dostlar? E, konfor arttı, rahatlık arttı. Dediğimiz gibi aydınlatma, ısıtma, soğutma, e, efendim işte araç içindeki lavabodur, duştur ve benzeri kavramlar bu hayatı daha bir kolaylaştırdı, cazip hale getirdi. E, tabii bunların daha sonra motorize olması, çekme de olsa bir yerden bir yere daha hızlı ve daha kolay taşınıyor olması e, modern karavancılığı da bir şekilde hızlandırdı. Tabii bu durum şu son zamandaki pandemiyle beraber e, biraz daha ivme kazandı. Daha sonra tabii günümüzdeki ekonomik şartlar da bunları biraz daha öne çıkarmaya başladı derken işte o günden bugüne karavancılığın kısa bir tarihini yapmış olduk değerli dostlar. Efendim o günden sonra süreç nasıl gelişmiş, nasıl devam etmiş derseniz o ilk atlı dönemlerden sonra e, çekme karavan dediğimiz tabii motorlu taşıtların e, icadıyla beraber ilk çekme karavanlar yapılıyor. Yani romork gibi düşünün. Yani bir nevi traktör arkasındaki romorku hayal edin. İşte yük taşıyoruz, tarım ürünleri taşıyoruz ve benzeri ama onun üzerini kapattığınız zaman bir de pencere, bacağı vesaire kapı açtığınız zaman işte size klasik bir karavan. Günümüzde karavancılık taşınabilirliği, efendim esnekliği, özgürlüğü sayesinde e, birçok insan için artık ideal bir seyahat kavramı haline geldi. Her bütçeye uygun bir e, alım alanı içerisinde bulunuyor. Yani çekmeden tutun, motokaravandan tutun. Artık çok abartıyı sevmiyorum. Yani mantık olarak bu işe yönelenlerin, arzu edenlerin birincil isteği neydi? E, minimal hayat ama maksimum özgürlük, rahatlık idi. Yani fazlasını da abartılı buluyorum şahsım adına. Çok abartmadan makul dairede efendim bir şekilde bu işin de e, zevkini çıkarmak lazım. Yani bir şeyi abarttığınız, büyüttüğünüz zaman da onun yükü de, külfeti de aynı oranda artıyor. Yani biz bu işten e, neyi umuyoruz veya neyi arzuluyoruz? Pratiklik. Efendim daha çok zevk alma, mutluluğu paylaşma, kendimize daha çok zaman ayırma gibi. Aslında karavancılığın temel çıkış noktası nedir diye bir daha kendimize soracak olursak özgürlük alanının biraz daha e, geniş olması. Yani hareket yeteneğinizin bir yerden bir yere taşınma, ulaşma veya yer değiştirme hareketinizin biraz daha kolay olması şeklinde tanımlanabilir.
Efendim, insanoğlunun arayışı her alanda olduğu gibi karavancılıkta da devam etmiş. Yani e, hani bir standart vardır ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde. Bir de standart dışı veya standart üstü, yani biz buna ne diyoruz? Sıra dışı, farklılık, e, bir üst versiyon veya A dedirtecek şekilde bir arayış sonucunda da böyle sıra dışı karavanlar oluşmuş. Yani bu bir yerde de insanların hayal gücünün ulaştığı, ulaşabileceği şeyleri göstermesi açısından da güzel olmuş. Yani üretebiliyor insanımız e, ama e, dediğim gibi çok da abartılı olduğu zaman, yani işlevselliğinin dışına çıktığı zaman da sadece biraz görsel bir şölene dönüşüyor. Ama e, tabii bu içgüdü var insanoğlunda. Onun için de böyle sıra dışı karavanlarda yapılmış. Bunların bir kısmına ulaşabildik. Ulaşamadığımız belki daha nice sıra dışı karavanlar da vardır. Buyurun zevkle izleyelim artık.
Efendim yine birçok alanda olduğu gibi bu alanda da bir lüks sınıf arayışı, merakı, isteği var haliyle. Şimdi birçoğumuz minimum bir ortam ararken birçoğumuz da maksimum bir ortam arayışı içindeyiz. İşte karavanlarda da böyle bir konum oluşuyor. Yani alt sınırda yok, üst sınırda yok. Yani en altı nedir? Efendim işte en sıradan bir minibüsü alırsınız. Hatta şimdi şişme yataklar bile var. Yatak derdiniz bile yok. Akşam kompresöre bağlar şişirirsiniz. Efendim yatarsınız, bir küçük lavabo ortamı oluşturursunuz. Bir de piknik tüp. Alın size karavan. Gece sizi dış ortamdan koruyor. Hava şartlarına göre sizi e, muhafaza ediyorsa işte adı karavan. Ama bir de üst sınıfı düşündüğünüz zaman yani bugün evlerde, malikanelerde bile zor olabilecek ayrıcalıklar, farklılıklar, ekstralar var. Yani başta da konuştuk hatırlıyorsanız. Her şeyin fazlası da artık bir yerden sonra yorucu olmaya başlıyor. Yani nimet külfete dönüştüğü sürece zevk vermemeye başlıyor. Tabii bu biraz da algılarımızla, isteklerimizle, efendim işte düşünce yapımızla da alakalı. Tabii bu benim kendi düşüncem. Yani ulaşsanız ister miydiniz? E, samimi olarak istemezdim. Çünkü ben dediğim gibi bunlara vakit ayırmaktansa doğaya, muhabbete, sohbete, efendim işte gezmeye, bu alanda aradığım mutluluk aralığı neyse onu aramaya ayırırdım bu süreyi. Ama tabii bu da bir tercih meselesi. Artı biraz imkan meselesi. İnsanlar işte ellerinde oldukça bunu da harcayacak bir alan arıyorlar belki de. Tabii tercihlere saygı göstermek durumundayız. Bu konuda da bulabildiğim görsellerle ilgili bir gezinti yapalım. Buyursunlar. Efendim bu haftaki videomuz malumunuz biraz format dışında oldu ama yine biz video içi formatı bozmayalım ve bugünkü hikayecimizi de bu vesileyle paylaşalım. Muhabbetimizi bu şekilde devam ettirip bitirelim inşallah.
Efendim bugün sizlere Sağır Kurbağanın hikayeciğini anlatacağım. Ee, yine gerçekten mesaj itibariyle çok hoş. Efendim her zaman dediğimiz gibi hikaye bu ya. Yani buradan maksat kıssanın kendisi değil, bize düşen hisse. Kurbağalar bir gün aralarında toplanmışlar. Canları sıkılmış herhalde. Demişler ki ya bir etkinlik yapalım, bir değişiklik olsun, bir heyecan olsun gibisinden. Peki demişler. Efendim düz bir direğe tırmanma yarışı yapacaklarmış. Anlaşmışlar, toplanmışlar. Efendim başlamışlar birer birer o düz dikili olan direğe tırmanmaya. Tabi birkaç denemeden sonra hepsi belli bir mesafeden sonra aşağıya düşmüş ve vazgeçmişler. Fakat bir tanesi ısrarla hepsinin düştüğü yerleri geçerek ilerlemeye başlamış yukarılara doğru. Tabii hepsi birer ikişer düştüğü için hem kendileri hem diğerleri bunun da düşeceğini söyleyerek daha fazla yükselmemesini, yüksekten düşmenin bedelinin daha ağır olacağını söylüyorlarmış. Mecazen bunu biz kendi aramızda da kullanıyoruz. Yükseklerin işi biraz zor. Düştüğünüz zaman yaralanma <laughs> riskiniz biraz daha fazla. Efendim, tabii kurbağa devam etmiş. Hiç aldırış etmemiş. Bitirmiş ve alkışlamışlar kurbağayı hepsi birden. Sonra inmiş aşağıya. Bu başarısının sırrını sormuşlar. Nasıl yaptın, nasıl becerdin falan demişler ama kurbağadan tık yok. Hiçbir tepki yok. Bir süre sonra bakmışlar ki kurbağa duymuyor. Yani kulakları gerçekten fiziken sağır. Evet dostlar, bana göre güzel bir hikaye. Yani bu duyarsızlık anlamında değil ama size söylenen her şeye de çok kulak asmamak lazım. Çünkü insanın motivasyonunu bozabiliyor bazen duydukları. E, olumsuz etkileyebiliyor yapısal olarak tabii. E, burada benim anladığım kadarıyla bize verilmek istenen mesaj, her şeyi dinlemeyin, duymayın, başarıya odaklanın. Yani makul dairede hayırlısı ise e, isteğinizde ısrarcı olun, gayretli olun, pes etmeyin. Yani yolunuzdan eğer doğru bir yoldaysanız dönmeyin. Ama yanlışınız varsa da yanlışta ısrar etmeyin. Bakın bu ikisi aynı şey değil. Yani inat da bir murat derler ama inadın da bir sonu olmalı. Yani yaptığınız iş tamam bir gayret çerçevesinde ise kabul. Ama bir kuru inat. Efendim işte ben yapacağımı bilirim. Ben onlara soracağım, ben onlara göstereceğim gibi. Böyle efendim rastgele sıra dışı bir inatla bu iş pek zevk vermeyebilir. Onun için e, hayatta arzu ettiğiniz şeyleri e, makul dairede dediğim gibi
E, başarmak için e, çok da kimseyi duymayın, dinlemeyin. Kulaklarınızı kapatın. Bunu bir başka hikayemizde de anlatmıştım. Efendim, insan kulaktan zehirleniyor gerçekten. Her duyduğunuzu ciddiye alırsanız hayat yaşanmaz hale gelir. Bu video ile ilişkilendirmek istersek ben aklıma şöyle bir şey geldi. Efendim, karavan düşüncesi olan, karavan alma, bu hayata geçme düşüncesi olan dostlar, yani çok da olumsuzluklara kulak asmayın. Araştırın. Yapabileceğinize ikna olduysanız bir ucundan uygun bir şekilde başlayın. Efendim, arzularınızı yerine getirin. Yani daha sonra niye yapmadım ki dememek adına. Ama laf olsun diye de aa işte bak yaptım da denmez bu işe. Ee, dediğim gibi yani şartlar oluştuktan sonra çok da kulak asmayın. Tabii artısı eksisi var kendi içinde ama hayat da zaten genel anlamda öyle değil mi? Yani hayatın kendisi risk e, diye düşünmek lazım ki öyle. Onun için e, arzularınızı çok da duyumlarınıza göre yaşamayın. Kendi düşüncelerinize, şartlarınıza göre olgunlaştırdıktan sonra kendi kararlarınızı verin efendim. Bu türden ilk videomuzu çekmiş olduk. Bunun devamını da getirmeyi düşünüyorum. Yani bu konuda sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Geçmiş tecrübelerden, yaşanmışlıklardan, kendi yaşadıklarımızdan bir seri yapmayı düşünüyorum. Bunun devamında Allah izin verirse. Yani bu geriye dönük hem bir nostalji hem de tarihçesini öğrenme adına bir deneyim oldu. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Yine ilk videoda dediğim gibi vaktinizin boşa geçmeyeceğini, israf edilmemiş olduğunu ümit ederek bu düşünceyle bugünkü videomuzu da burada bitirmiş olalım. Değerli dostlar, hoşça kalın, dostça kalın, sevdiklerinizle kalın, Allah'a emanet olun.